Herkese merhabalar. Bugün ADS 4 kanal bir amfimiz geldi. Amfimizin çıkış kanallarında sorunlar vardı. Onları çıkışını hallettik. Bakım ve temizliğini yaptık amfinin. Şu an cihaz olması gerektiği gibi çalışmaktadır. Şu şekilde. Evet, bu gibi amfilerin bakıma ihtiyaçları çok oluyor arkadaşlar. Cihaz geldiğinde bayağı kötü durumdaydı. Şu kasayı falan komple bir söktük. Metal aksamı komple yıkadık, temizledik. İç anakartın komponentlerini temizledik. Onların bakımlarını yaptık. Sizin de böyle cihazlarınız varsa arızalanmasını beklememeniz gerekir. Belli periyotlarla yakın çevrenizdeki kişilere bunun bakımını yaptırabilirsiniz. Herkese kolay gelsin diyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hiç vermedi aman geçiyor.